Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün petimi açıyoruz. Açıyorum. Hazır mısınız? Ve açıyorum. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Açtım. Herkes gözlerini kapatsın. Ben de kapatıyorum. Woohoo! Hadi güzel bir şey çıksın bari. Vay canına arkadaşlar, çok tatlı. Acayip tatlı bir pet. Size göstereyim hemen. Çok tatlı bir petim. Çok tatlı. Balon köpek. Çok tatlı ya. Arkadaşlar acayip tatlı ya. Acayip şirin. Ve arkadaşlar videomuzun şimdilik sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.